Evet. Kocakavak Çeşmesi'ndeyiz. Kocakavak'ın oradaki ağacımızın oradaki Kocakavak Çeşmesi. Arkasında da ne var? Kocakavak Camii'miz var. Kocakavak Çeşmesi burası işte. Evet.
Tarihte burada yani sürekli su, evlerde su az olduğunda bile buradan dolduruluyordu. Büyük bir çeşme su mu akıyordu?
Evet. Geçmişte e, Kocakavak Çeşmesi stratejik bir çeşmeydi. E, çünkü neden? Zaten evlerde doğru dürüst su yok. Dolayısıyla millet buralara gelir. <clears throat> bin dokuz yüz altmışlarda yetmişlerde gençlerimiz hareketliydi, dinamikti. Gençlerimiz aşk oluyordu, aşık oluyordu. Dolayısıyla Kocakavak Çeşmesi de coşuyordu. Bütün kanallarından veriyordu. Yetmiyormuş gibi tahliyeden de veriyordu. bin dokuz yüz seksenlere doksanlara geldiğimizde bu defa Kocakavak Çeşmesi'nin önüne millet aşkını değiştirdi. Yeni bir aşka yol açtı. Ne yaptı millet? seksenlerde doksanlarda araba sevdasına tutuldu. bin dokuz yüz seksen doksanda gençler araba sevdasına tutuldu. Arabasını kapan buraya yıkamaya geliyordu. E, neyse ki yasaklandı. Yasaklanana kadar burada millet yeni aşk olan arabasını yıkıyordu. Tabii Kocakavak Çeşmesi de ne yaptı? Biraz duraksadı. Ne oluyor dedi buradaki olaylara. Biraz şaşırdı. Sonra iki bin iki bin onlara doğru geldiğimizde yeni nesil dikdörtgen bir şey aldı eline. Ona telefon diyorlardı. Ona bakıp eğer bir soru sorursan cevap alıyordun gençlikten, yoksa almıyordun. Kocakavak Çeşmesi de öyle oldu. Biraz sustu. Ee, daha daha sustu. Ee, ister istemez bazı zamanlarda belediye buna su ekler oldu. Ee, o şekilde yapılır oldu. Ee, içerisinde mavi yeşil yosunlar oluşmaya başladı ve hatta zararlı dedikleri zaman, yani su içmeyin, e, bu artık bakterisi fazla diye uyarılar gazetelerde çıktı. İşte Kocakavak Çeşmesi şimdi gene e, içerisi su dolu, bakın sızıyor. E, şuradan çeşmesini açarsan su veriyor, çeşmesini açmazsan vermiyor. Yeni nesil gibi sorarsan cevap alıyorsun, sormazsan cevap almıyorsun.
Suyun kaynağı neredir? Nereden geliyordur bu su?
E, normalde da, bu dağın eteğinden, Kabak tarafından da yine bağlantısı vardı bunun.
Ama
E, besliyordu ama tabii zamanla bunlar değişti. Yine de Kocakavak Çeşmesi bir köşe taşı mıdır? Evet, yine bir köşe taşıdır. Arkası Tepe Mahallesi, Cami Mahallesi'dir. Hemen sağ gözüyle Pazar Mahallesi'ne bakar, sol gözüyle de Çukur Mahallesi'ne bakar Kocakavak Çeşmesi. Evet.
Adam kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
tekrar tekrar.
Çekiyor.